Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanması için Türkiye Futbol Federasyonu'nun yürüttüğü çalışmalara kamuoyundan tepkiler yükseliyor. Öte yandan tecrübeli teknik direktör Naci Şensoy'un ortaya attığı kupa finalinin Samsun'da oynanması önerisine ise destek büyüyor. Eski futbol hakemlerinden Selçuk Dereli, konuya ilişkin yaptığı yorumda, federasyon başkanını eleştirdi. Süper Kupa finali için Suudi Arabistan ile görüştük diyorlar. Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle bir şey kabul edilemez diyen Selçuk Dereli şöyle konuştu. Bu maçın oynanacağı stat, Kurtuluş'un ilk adımlarının atıldığı Samsun 19 Mayıs Stadyumu olmalıdır. Usta Teknik Direktör Naci Şensoy da sosyal medyadan yaptığı açıklamada, Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanmasına tepki göstermişti. Cumhuriyet'in 100. yılında bu final maçı ancak ve ancak Samsun'a yakışır diyen Naci Şensoy, Suudi Arabistan nereden çıktı be cemaati Müslim'in diye sordu. Süper Lig'de Manisaspor ve Vanspor gibi takımlarda forma giyen Naci Şensoy, Fenerbahçe, Gençler Birliği, İstanbulspor gibi birçok takımda teknik direktörlük yaptı. Sırbistan ve Kosova'da çok sayıda takım çalıştıran tecrübeli teknik adam, İngilizce dışında Arnavutça, Bulgarca ve Makedonca biliyor. Naci Şensoy, halen Bulgaristan Ligi'nde teknik adam olarak çalışıyor. Bakalım Türkiye Futbol Federasyonu, spor kamuoyundan yükselen tepkilere ve final maçının Samsun'da oynanması önerisine olumlu bakacak mı?